Eserleriyle Rusya'yı öteye taşımayı amaçlayan bir usta İvan Sergeyeviç Turgenyev'den Hayat Dersleri. İnsana bir mutsuzluk, ya fakirlik ya da hastalık lazım. Bunu hissediyorum. Yoksa burnumuz havada oluyor. Karakterin neyse kaderin de öyle olur. Evet, uyuyor halkımız. Günün birinde bir şey onu uyandıracak ama bizim düşündüğümüz şey değil. Dürüst bir insan nerede ve hangi koşullar altında olursa olsun inançlarını savunur. Dünyada yalnızca ölümün çaresi yoktur. Aşkın her yaşta kendine özgü acıları vardır. Ölüm dağların ötesinde değil, hemen arkamda. Geç gelen mutluluk incitir insanı. Çok şey bilirsen çabuk yaşlanırsın. Bencillik intihardır. Bencil insan yapayalnız meyvesiz bir ağaç gibi kurur gider. Zayıf yaratılışlı insanlar hiçbir zaman kendileri bitirmezler. Bitmesini beklerler. İşte yalnızca bunun için yaşamaya değer dedi. Arzuladığın, olanaksız bellediğin bir şeyi yapabilmek. Gerçekten dünyada kucağında sağlıklı bebeğiyle güzel bir anneden daha etkileyici bir şey var mıdır acaba? Çocuklar onları seveni hisseder. Kesilen bir ağacın kökü yeni sürgünler verir. En derin yaralar zamanla iyileşir. Ölüm hayatın yerine geçtiği gibi hayat da ölümün yerine geçer, onu unutturur. Aşkın ölümden güçlü olduğunu bilmez misin? Mutluluğun yarını yoktur, dünü de yoktur. O geçmişi hatırlamaz, geleceği de düşünmez. Onun şimdisi vardır. Bir günü de değil, bir anı. Düşmanın şerri sizi değerli malınızdan etti ancak Tanrı'dan ümit kesmediğiniz için başkasına, belki kaybettiğinizden de iyisine sahip oldunuz. Her zaman başkalarının ekmeğini almaya hevesli insanlar bulunur. Gülen birini görünce onun için hayatın kolay olduğunu düşünüyorsunuz. Oysa insanın yüzü gülerken içinden çok değişik duyguların geçebileceğini anlamalısınız. En önemlisi metin olun. Tanrı verdi, Tanrı aldı. Gene de verir. Her şey onun elinde. Gençlikte sevmeyen kalbe ne yazık. Çok eski bir gerçektir ölüm ama herkese yeni gelir. Bu kitabın sayfalarında Avrupa medeniyetine hayran ve Batı'nın da hayranlık duyduğu on dokuzuncu yüzyılın uluslararası üne kavuşan ilk Rus yazarı Turgenyev'in yaşam öyküsünü ve edebi dehasını yansıtan yapıtlarındaki en çarpıcı kesitleri bir arada bulacaksınız.